Herkese merhabalar. Arıza 12. bölümde olacakları incelemeye MediaVisor kanalında devam ediyoruz. 11. bölümün hemen sonrasında yaptığımız videoda Ali Rıza'nın Şehmuz'a söylediği malların yakılma sebebinin polise yakalanmamak olduğunu söylemiştik. Hemen ardındansa Muzaffer'in ayarladığı ekiplerin gelebileceğinden bahsettik. Ve fragmanda gördük ki Arıza konsorsiyumun karşısına çıkarılmış. Polis gelecek dedin ama gelmedi diyor Şehmuz. Fakat esas mesele burası da değil. Fragmanda toplantı sahnesinden önceye serpiştirilen Arıza'nın adamları darmadağın ettiği sahne. Konsorsiyumdan sonra gerçekleşecek bu sahne. Arıza Numan'ı bulup konuşturmanın peşinde. Yani konsorsiyum Arıza'ya henüz bir şey yapamadı ve hakkında yapılan araştırmaya kadar da görevine devam etmesi kararlaştırıldı. Burada konsorsiyumun direkt Arıza'nın üstüne gidebilmesinin sebebi ise Haşmet Aga. Halide'den dolayı 11. bölümde Arıza'yı azarlayan Haşmet Ağa bu toplantıda Ali Rıza'nın arkasında her zamanki gibi durmadı. Gerçi konsorsiyumun şimdi onu cezalandırmamasının sebebi de birazcık o. Ali Rıza malları çalanın Numan olduğunu söyleyecek konsorsiyumdakilere ve içimizden biri ona yardım etti diyecek. Onu bulup konuşturacağım diyecek. O sebeple fragmanda aralara serpiştirilen kısa ama bizim için çok önemli ipuçlarını gördük. Ayrıca Burak'ın orayı Arıza'nın bulacağını düşünüp konsorsiyumun ondan şüphelenmesi için, yani burada Arıza'nın arkasındaki gerçek yüzü ortaya çıkarmaları için Numan'a gerçek malları vermeme ihtimali de var. Yani aslında orada birazdan gelecek dediği kişinin Arıza olduğunu da düşünebiliriz. Burak'ın bu kadar serbest ve rahat olmasının sebebi de yaptığı planlar olabilir. Hemen devamında ise Numan'ın adamlarının mallar yanmasına rağmen durmadan mal sattığını görünce Arıza durumu anlayıp tekrardan onun peşine düşmüş olabilir. Ayrıca Halide'nin kliniğe Nihan'ın adını vermesi de gözümüzden kaçmadı. Yeni gelişmelerle hafta içinde yine sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Hemen kanalımıza abone olup videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Ayrıca katıl butonu ile de videolarımız için bizleri destekleyebilirsiniz. Merakta kalmayın, takipte kalın, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.